Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm coşkusuyla kutlanmaya devam ediyor. Müzisyenler ellerine enstrümanlarını alıp çocuklar için çalıyor. 23 Nisan şarkıları yurtta yankılanıyor.
Çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Ünlü piyanist Can Çakmur, mezun olduğu ODTÜ Koleji'nden 100 çocukla 100 çocuk korosu oluşturdu.
Sanki her tarafta var bir gün, çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Çakmur, Almanya'daki evinden online bağlantıyla çocuklarla beraber 23 Nisan Marşı'nı seslendirdi.
Evlerimizde de olsak, gönüllerimiz bir arada. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Limak Vakfı'nın kurduğu Limak Filarmoni Orkestrası, çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sevincine yayınladığı videoyla ortak oldu. 23 Nisan'ın 100. yılına özel olarak Bir Dünya Bırakın Biz Çocuklara şarkısını yorumlayan genç sanatçıların videosu Limak Filarmoni Orkestrası'nın sosyal medya hesaplarından yayınlandı. Kocatepe Üniversitesi Konservatuar Bölümü öğrencisi Kemal Can Yeniay ise arkadaşlarıyla hazırladığı 23 Nisan videosuyla çocukların 23 Nisan heyecanını paylaştı.
Hep neşeyle doluyor insan.
Süleyman Demirel Üniversitesi Akademik Oda Orkestrası da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. yılı için Isparta'dan Çıktım Yola türküsünü telekonferans yöntemiyle seslendirdi. Üniversite Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyesi Doçent Ömer Türkmenoğlu'nun seslendirdiği türküye orkestra üyeleri salgın nedeniyle evlerinden eşlik etti.
Demirci Efem sana emanet
Isparta'dan Çıktım Yola türküsünde milli mücadele yıllarında gösterdiği kahramanlıklarla tanınan ve o yıllarda Isparta'nın Gönen ilçesinde yaşayan Demirci Mehmet Efe'nin hikayesi anlatılıyor.
Ağlama annem, ağlama, yazım kaderim.